Efendim, Teknik Elemanlar Derneği ve İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklığıyla mesleki ve teknik lise öğrencilerine yönelik bir yarışma düzenlendi. Detaylarını haberimizde izleyelim.
Öğrenciler projeleriyle göz kamaştırdı. Teknik Elemanlar Derneği ve İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Bir Fikir Bir Proje yarışması düzenlendi. Birçok alanda farklı proje hazırlayan çeşitli okullardaki öğrenciler tecrübelerini yarıştırdı.
Bu direkt hedeflemek için sayesinde. Yani yürümeye başladı. İşlemlerden geçiyor bu cihaz.
Alzheimer hastalarının yaşadıkları zorlukları görüp ve buna çözüm bulmak isteyen öğrenciler Alzheimer hastalarının güvenliğini her an takip edecek ve hayatlarını kolaylaştıracak akıllı bileklik projesini tanıttı.
Projemizde Alzheimer hastalarına sesli hatırlatıcılar yapabilecek, konum takibi yapabilecek özellikleri var. E, Ayrıyeten anormal bir durum bulunduğunu fark ettiğinde de hastanın e, vasisine haber göndermek için kullandık.
Yarışma içerisinde sadece bu proje yoktu. Birbirinden farklı projeler yarışmada boy gösterdi.
Yaptığım proje öğrenci takip sistemi. Her sınıfın başına ve okulların girişine koyulacak. Okullara girişte turnike sistemiyle çalışacak bir sistem. Ee, sınıfların başında ise yoklama, otomatik olarak yoklama alacak. Öğretmenin belirlediği saatler arasında kart basan öğrenciler burada yok veya geç gözükecek.
Ayhan Arı Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden öğrenciler güneş panellerinde verim arttırma adlı projesine ilişkin bilgiler verdi.
Işığa doğru dönüyor ve yağmur yağdığında kendi kendini temizliyor. Bu da verimi arttırmış oluyor. Buna ışık geldiğinde direnci artıyor ve gördüğünüz gibi panel dönüyor, güneşe doğru dönmüş oluyor. Bu da yüzde yirmiye kadar verimi arttırmış oluyor.
Teknik Elemanlar Derneği İstanbul Şube Başkanı Selim Kaya, Bir Fikir Bir Proje yarışmasının önemine değindi.
Bir Fikir Bir Proje yarışması iki bin on yedide hayata geçirdiğimiz teknik liselere yönelik yarışmadır. Bugün yarışmamızın finalini gerçekleştiriyoruz. Şu anda elliye yakın e, teknik lise öğrencimiz finale kaldılar ve şu anda jürilerin karşısında ter döküyorlar.
Sunumların ardından kazanan yarışmacılar belirlenirken dereceye giren öğrencilere para ödül ve plaket takdim edildi.
Amacımız ve şeyimiz bu.